Tegabun Suresi Medine'de inmiş olup 18 ayettir. Tegabun, büyük duruşmanın olduğu kıyametin isimlerinden biridir. Bismillahirrahmanirrahim Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla Yusebbihu lillahi ma fissemâvâti ve ma fil ardu Lehul mulk ve hamd ve huve kulli şeyin kadir. Göklerde ne var, yerde ne varsa hepsi Allah'ı tesbih ve tenzih eder. Hakimiyet onundur. Bütün hamdler ve övgüler ona mahsustur. O her şeye kadirdir. هو <laughs> الذي sizin hepinizi yaratan odur öyleyken artık kiminiz kafirdir kiminiz mümin Allah yaptığınız her şeyi görür Allah gökleri ve yeri gerçek bir maksatla, hikmetle yarattı. Sizi yarattı hem de size güzel güzel suretler verdi. Dönüşünüz de ona olacaktır. يَعْلَمُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَيَعْلَمُ مَا تُسِرُّونَ وَمَا تُعْلِنُونَ وَاللّٰهُ بِذَاتِ الصُّدُورِ O göklerde ve yerde olan her şeyi bilir. Gizlediğiniz ve açıkladığınız her şeyi de bilir. O sinelerin özünü, gönüllerin ta künhünü de bilir min amrihim Daha önceki inkarcıların başlarına gelen olaylardan haberiniz olmadı mı? Onlar yaptıkları işlerin cezasını dünyada çektiler. Ahirette de onlara gayet acı bir azap vardır. ذلك بأنه كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فقالوا Böyle oldu. Çünkü peygamberleri onlara açık açık delillerle geldiler. Fakat bunlar bizim gibi bir beşer mi bize yol gösterecekmiş? Dediler. Onların nübüvvetlerini inkar edip sırt çevirdiler. Allah da müstagni olduğunu açıkladı. Gerçekten Allah ganidir, hamittir. Hiçbir şeye ihtiyacı yoktur. Bütün övgülere layık olan O'dur. Zâmellezîne keferû en yub'atû <laughs> Kafirler, öldükten sonra diriltilmeyeceklerini iddia ettiler. De ki, hayır, Rabbim hakkı için elbette diriltileceksiniz. Yaptıklarınız size tek tek bildirilecek ve karşılığı verilecektir. Bu Allah'a göre pek kolaydır. فَآمِنُوا بِاللّٰهِ وَرَسُولِهِ وَالنُّورِ الَّذ۪ي أَنْزَلْنَا وَاللّٰهُ بِمَا تَعْمَلُونَ خَب۪يرٌ O halde Allah'a, Resulüne ve O'na indirdiğimiz nura, Kur'an'a iman edin. Allah yaptığınız her şeyden haberdardır. يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يكفر عنه سيئاته ويدخله جنات, ويدخله جنات تجري من تحتها الانهار خالدين فيها ابدا Gün gelir Allah hepinizi en büyük toplantı günü olan mahşerde bir araya getirir. İşte o gün aldanma günüdür. Kim Allah'a iman eder, makbul ve güzel işler yaparsa, Allah onun fenalıklarını, günahlarını siler ve içinden ırmaklar akan cennetlere hem de devamlı kalmak üzere yerleştirir. İşte en büyük başarı, en büyük mutluluk budur. وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا Dini inkar edip, ayetlerimizi yalan sayanlar ise, onlar da devamlı olmak üzere cehennemliktirler gidilecek ne fena yerdir orası. Ma asab min musibetin illa bi idnillah ve men yu'min billahi yahdi kalbah ve Allahu bi kulli şeyin alim. Allah'ın izni olmaksızın hiçbir musibet başa gelmez. Kim Allah'ı tasdik ederse Allah onun kalbini Hakka ve doğruya açar. Allah, her şeyi hakkıyla bilir. Allah'a itaat edin. Resulüne itaat edin. Eğer yüz çevirirseniz, bilin ki, elçimizin görevi sadece açık bir tebliğden ibarettir. Allahü la ilahe illa hu ve ala Allahi fel mu'minun. Allah'tır gerçek ilah. Ondan başka yoktur ilah. Müminler yalnız Allah'a dayanıp güvenmelidirler. Ya eyyuhallezine amenun.

Bununla beraber müsamaha eder, kusurlarına bakmaz. Onları affederseniz bu da sizin için bir fazilettir. Çünkü Allah da gafurdur, rahimdir. Affı ve ihsanı boldur. Siz kusurları bağışlarsanız o da size öyle muamele eder. İnne emwalukum ve auladukum وَاللّٰهُ Mallarınız, evlatlarınız sizin için sadece bir imtihandır. Asıl büyük mükafat ve mutluluk ise Allah nezdindedir. فَاتَّقُوا اللّٰهَ مَا اسْتَطَعْتُمْ وَاسْمَعُوا وَاَطِيعُوا وَاَنْفِقُوا خَيْرًا لِأَنفُسِكُمْ نَفْسِهِ هُمُ الْمُفْلِحُونَ Onun için gücünüz yettiğince Allah'a karşı gelmekten, haramlara girmekten sakının. Hakkı dinleyip itaat edin ve kendi iyiliğinize olarak hayır yolunda mal harcayın. Kim nefsinin hırsından ve cimriliğinden kendini kurtarabilirse, asıl felaha erenler, işte onlardır. Eğer Allah'a ödünç verirseniz, O sizin için O'nun karını kat kat arttırarak verir. Hem de sizin günahlarınızı bağışlar. Çünkü Allah şekürdür, halimdir küçük iyiliklerden ötürü bile büyük mükafat verir. Müsamahakardır. Cezalandırmada acele etmez. Alimul gayb ve azizul hakim. Görünmeyen ve görünen her şeyi bilir. O azizdir, hakimdir. Üstün kudret, tam hüküm ve hikmet sahibidir.